Arkadaşlar hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun. İki ötre dersimizdeyiz. İnce harfleri ün, kalın harfleri un sesiyle okutur. Kalın harflerimiz Kur'an-ı Kerim'de nelerde? Hemen tekrar bir hatırlayalım. H, H, R, S, T, T, Z, Ayn, Gayn ve Kaf harfleri kalın harflerdi. Bunların üzerine geldi mi iki ötre olacak, bize un sesi verecek. Haracun ne yaptık? İnce olduğu için ün sesi verdik. Gasemün, beşerun. Ra sesi kalın olduğu için un sesi verdik. Meralun dat harfi kalın olduğu için un sesi verdik. Veledün dal harfi ince olduğu için ün sesi verdik. Selamün, da'amün, kitabün, meta'un, libasün, belâün, edâün, sevâün, ehyâün, şehidün. İnşallah bizlere de makam-ı şehadetler nasip olur. Şehit yani kelimesi görünce aklımızda da o geldi. Şedidün, habirun, hamidün, mücirun. Bütün hamdlar yalnızca Allah'a mahsusdur. Öyle değil mi arkadaşlar? Resulün. Hamd demek övgü demek. Yani eksiksiz olan Rabbimiz elbette övgüye en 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 layık olandır. Kenüdün, vücühün, gu'udün, şühüdün, haşi'atün, sinetün, haviyetün, mağfiretün, nasibetün. Hemen ayetimizi okuyalım burada. Estağfirullah. La te ne yaptık? Uzatmanın üzerinde cezim var. Cezimli bir şekilde sanki böyle midemiz birazcık kasıyormuş gibi ses çıkacak arkadaşlar. Evet, birlikte yapalım. La te huzuhu. Bak ne yaptık? Burada zamir var. Zamirden önce gelen harf harekeli olduğu için uzattık. La te'huzuhu sinetu ve la nevm. Vallahu. Burada da lafzatullah'ımız var. Lafzatullah'tan önce üstün gelmiş. O yüzden kalın okuduk. Semi'un alim. Sadakallahul azim.